Herkese günaydın. Sağlıklı günler diliyorum. Ee, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın Bakanıma, Türk İş Dünyası'nın en tepe örgütlerinin değerli temsilcilerine, ekonomimizin, sanayimizin, tarım ve gıda sektörümüzün değerli önderlerine, ihracatımızın girişimci, yatırımcı, katma değer yaratan çağdaş dünyadaki bugünün değerleriyle alperenlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugünkü zirvenin önümüzdeki dönemde sadece bizlerin hayat süreci içerisinde değil, gelecek nesiller, yani çocuklarımız ve torunlarımızın nesline çok ciddi oranda etki edecek etkinliklerin başlatılmasını inşallah e, sağlar ümidiyle e, bugünkü konuşmama başlıyorum. Değerli dostum, yıllardır gıpta ile izlediğim çalışmalarıyla ve zaman zaman da birlikte işbirliği yaptığımız Sayın Hakan Güldağ çok güzel bir giriş yaparak esasında benim daha önce sizlere hitap için düşündüğüm konulardan bir miktar sapmama e, vesile oldu diyebilirim. Şöyle ki, e, pek çoğunuz belki iklim değişikliği ile ilgili ilk tartışmaların başladığı ve uluslararası sözleşmelerin imzalandığı e, bin dokuz yüz doksan iki yılı döneminde herkesin herhalde farklı görevleri vardı. Benim de iş hayatım nedeniyle o zaman yeni kurulmuş Çevre Bakanlığı'nda bir görevim vardı. Rio'ya gitme arefesinde İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, yani bugün COP ve taraflar toplantısının yirmi yedincisini yaptığımız sözleşmenin ana e, metninin imzaya açıldığı beş Haziran e, bin dokuz yüz doksan iki yılı arefesinde ülkemizde hazırlık çalışmaları ve hazırlık komiteleri kurmuştuk. Hakikaten kapsamlı bir çalışma oldu. Nihayette de ülkemizi Cumhurbaşkanı seviyesinde de e, temsil edildiği bir toplantı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak oradaki tartışmalar sırasında başlangıçta İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ni herkesin e, Türkiye tarafından da imzalanması uygun olacağı konusunda mutabakatı varken bir noktada tartışmalar kırıldı. Nasıl kırıldı onu şöyle anlatayım. İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin ana metninde taraf olan ülke, ülkeler içerisinde bizim yer aldığımız grubun tüm ülkelerinin iki bin yılına gelindiğinde bin dokuz yüz doksan seviyesindeki olan emisyonlarına döneceği, yani doksandan iki bine kadar eğer zaman zaman artmışsa bile yeniden bunu azaltarak doksan seviyesine düşürüleceği taahhüdü vardı. Bu taahhüt nedeniyle Bunun sıkıntı yaratıp yaratmayacağı üzerinde uzun tartışmalar oldu. Ama tartışmayı bitiren cümle şu oldu. Bu anlaşmayı imzalayanlar Türkiye'ye Sevr'i imzalayanlar kadar kolay elini kolunu sallayarak dönemezler. Tabii bu ortalığa bomba gibi düşmüş bir cümleydi ve çok ciddi tartışmalar yarattı. Gerçekten iklim değişikliği çerçeve sözleşmesine taraf olmak, imzalamak, Sevr'i imzalamakla eşdeğer miydi? Evet, eşdeğerdi o gün bakış açısıyla. Sebebi hemen ikinci cümle şu. Demek ki biz bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde zaten iki yıllık artış sağlamışız. iki bin yılına kadar emisyonlarımızı artıracak hiçbir yatırım yapmayacağımızı taahhüt etmek demekti bu. E bu da o zaman kalkınmamıza aniden ket vurulması demekti. Sonuç, hararetli tartışmalardan sonra sözleşmenin imzalanmaması kararı çıktı. Şimdi bunu ben niye anlattım? Şunun için. Biraz evvel Sayın Güldağ çok güzel söyledi. Son dönemdeki gelişmelerde e, ülkemizin aldığı pozisyon itibariyle daha iddialı olabileceğimizi söyledi. Şimdi otuz yıl önce kalkınmamıza ket vuracak olan bir kararın bugün geldiğimiz noktada yeni dokümanlar hazırlanıp yeni raporlar hazırlanırken ben eski bir bürokrat olarak cümlelerin satır arasında yazılanları iyi görebiliyorum. Nasıl bir neyi görüyorum? Gördüğüm hep şu. Evet, iklim değişikliği ile ilgili uluslararası bir koalisyon var. Türkiye uluslararası hiçbir koalisyondan pozitif yönde geride duramaz. Üzerine düşen görevleri yerine getirecek. Ama bizim tarihsel sorumluluğumuz diğer ülkeler kadar fazla değil. Biz dolayısıyla hala kalkınma hedeflerimizi gerçekleştirecek kadar, onu eksiltmeyecek, ona ulaşabilecek kadar bizim hala e, emisyonlarımızı arttırma hakkımız olmalı bilinç altıyla yazılmış metinler görüyorum sürekli. Bunun içindir ki genelde dokümanlara başlarken ülkemiz kalkınmakta bir ülkedir. Kalkınma hedefleri belirlidir. Yapacağımız, atacağımız her adım bu e, hedeflerimize uygun bir şekilde gerekli önlemleri almaktır diye geç, geçmektedir. Dolayısıyla biraz evvel Sayın Güldağ'ın dediği gibi bir genelde umuma uyum, uluslararası koalisyona uyum düzeyinde geri kalmamak üzere hedefler belirliyoruz. Ama biz, bize layık olan, bizi, bizim için gerekli olan bugün bu mudur derseniz, hayır, bu değil. Bugün ülkemizin kendisine bambaşka yepyeni bir rota belirleme zamanı ve bununla ilgili gerekli fedakarlıkları yaparken uygun plan ve stratejileri belirleyip Sanayicilerimize, ihracatçılarımıza, tarım yatırımcılarına ve ülke insanının e, gelişmişlik düzeyine ve yeteneklerine daha fazla güvenilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bunun içindir ki önümüzdeki dönemde Türkiye yepyeni bir kalkınma politikası çizmek zorunda diye düşünüyorum. Bundan neyi kastediyorum? Sadece kalkınma politikalarını sabote etmeyecek kadar iklimle ilgili gerekli önlemler alan bir ülke konumundan çıkıp kalkınma hattını, güzergahını tamamen iklimle ilgili alınacak önlemlerle kendisine yeni rekabetçi üstünlükler sağlayacak şekilde bir yeni rota belirlemeli. Bunu yapan ülke var mı? Var. İnceleyin, göreceksiniz. Dünyada pek çok ülke farklı farklı rotalar izlerken bazı ülkeler bundan otuz sene önce şu kararı almışlar. Demişler ki biz bundan sonra kalkınmamızı karbon emisyonlarımızın artışından bağımsızlaştıracağız. Ondan ayrıştıracağız. Bir taraftan kalkınmamız artacak ama karbon emisyonlarımız düşecek. Nitekim bunu başaran ülkeler var. Rakamlarıyla, e, ülkeleriyle belirli. Tipik bir ülke İskandinav ülkesinin yirmi yıl içerisinde kalkınmasını yüzde seksen arttırırken, yani fert başına milli geliri, gayri safi milli hasılasını yüzde seksen, yüzde yüz oranında arttırırken karbon emisyonlarını yüzde otuz düşürebildiğini görüyoruz. Türkiye'nin zorluklarını bilmeyen birisiyim, birisi değilim. Dolayısıyla e, bunun Türkiye için bir İskandinav ülkesi kadar belki kolay olmayacağını biliyorum. Ama açılışta söylediğim gibi Anadolu alperenlerine daha fazla güvenmemiz lazım. Daha fazla gayret etmemiz lazım. Önümüzdeki dönemde arka arkaya seçimler var. Türkiye gerçekten kalkınma rotasını değiştirmek istiyorsa sadece bugünkü toplantılarda konuştuğumuz gibi değil. Bugün her siyasi partinin çatısı altında yeni kalkınma politikamız nasıl olmalı? O kalkınma politikasının altında yeşil işler, karbonsuzlaşma gibi konular tartışılmalı. Halbuki biz e, fotoğrafı başka bir yerden başlatıyoruz. Yani hikayeyi yazarken önce kalkınmayla ilgili başka bir kurum çalışıyor. Ama biz diyoruz ki iklimle ilgili hedeflerden bir tanesi Ticaret Bakanlığı. İki, iklimle ilgili en önemli çalışmaları yapacak olan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı diyoruz. Evet, bunlar yanlış değil ama bunlar eksik. Bunların tepesinde ülkenin kalkınmasına yön veren kalkınma strateji belirleme, devlet planlama adını ne derseniz de, deyin, o kuruluşların bu vizyonla ana kalkınma politikası çatısını kurarken altında Ticaret Bakanlığı ihracat politikasını, Çevre Bakanlığı çevre politikasını buna uyumlu olarak altını doldurabilir. Ama dediğim gibi biz hikayeyi farklı yerden yazmaya başlamamız lazım. Önümüzdeki seçim dönemlerinde tüm siyasi partilerden vatandaşların, yatırımcıların, girişimcilerin, ihracatçıların sizin iklim politikanız ne, sizin yeni kalkınma politikanız ne demesini istiyorum. Bunu dediğimiz zaman Türkiye bambaşka bir hatta girecektir. Gün içindeki konuşmacılardan birisi Sayın Yeldan Hocamız. Yeldan Hocamız bu konuda yıllardır çalışmalar yapıyor. Türkiye var olan rotasını değiştirirse gelecek hedeflerine ulaşmada daha zor duruma düşmez, daha avantajlı olabilir diyor. Sözümü şöyle bitirmek istiyorum. Hammer Türk'ü tarif ederken vaktiyle şöyle demiş. Gittiği yere, bulunduğu ortama uymaktan ziyade onları kendisine uydurmayı, çevresini kendiyle uyumlaştırmayı kendinin milli karakteri haline getirmiş bir ülkedir demiş. Dolayısıyla bu millet nasıl ki Hammer tarihinde kendisiyle ilgili yazılan bu vasıfla eğer mümtaz özelliklere sahipse, bugün kalkınma alanında da biz uluslararası koalisyona elbette uyacağız. Elbette uyum çalışmaları yapacağız. Ama Sayın Güldağ'ın biraz önce söylediği gibi öncü ve lider olup kalkınma rotalarında e, kalkınma hattının tamamen iklimle ilgili karbon emisyonlarını arttırmadan koparılıp aksine ters yönde bir taraftan bu hedeflere ulaşırken bir taraftan kalkınmada da öncü ve başat ülke olma şansımız var diyorum. Buna imkanımız var. Bu insanlarımıza, bu yatırımcılarımıza güven ama bir taraftan da bunları o yöne sevk edecek olan bir liderlik, strateji belirleme, vizyon ve bununla ilgili doğru kararların alınması gereklidir diyorum. Bugünkü hazırın içerisinde bu konuda bizim önümüzü açacak çok sayıda insan ve o insanların temsilcileri var. Ümit ediyorum ki bizim bugün ikincisini yaptığımız bu e, toplantıda e, oluşturduğumuz koalisyon giderek daha büyür ve hedeflediğimiz noktalara ulaşırız. Hepinizi e, mensup olduğum Sürdürülebilirlik Akademisi'nin değerli kurucuları, değerli çalışanları ve bu toplantıya emeği geçen tüm insanlar adına saygıyla yeniden selamlıyor. Başarılı bir gün geçirilmesini temenni ediyorum.